Açık kanka.
Eyvallah. Videoyu başlattım.
Size bir şey yapayım da aklınız başınıza gelsin.
Videoya ne demek istersiniz? Selam. Güzel. O zaman Aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selamın.
Kim duyuyor bizi?
Jet bizle konuşuyor.
Allah mı? Istırdı mı? Bir de mi bulaştı? Bak yine karşı taraf onay tuşuna basmadı.
Kanka bak benim bu grup herhalde. Geliyor mu sesim sana? Hangisi? Bu.
<laughs> Bakayım. Hayda, onu niye yaptın? Hayırdır? <laughs>
Konuşurken bunu kullan da ben şimdi sesini çok duyamam.
Neyse sıkıntı yok. İnsan olmamız yeter. Hayvan değiliz.
Fakirler mikrofonunuz yok mu?
Hadi mücadele edelim.
Var kardeş.
Biz hayatı yaşıyoruz kardeş. Cezası neyse ödedik. Buradayız.
A- Adamsın abi.
Kanagan disediz.
Spike'a hücum.
Katil robotu sivillerin yaşadığı bir yere gönderelim.
Yemek.
Harika fikir. Baskılandı.
Korktu ya.
Dolduruyorum. Parla.
Bizim neden sevgimiz yok?
Tamam. Öldü.
Dolduruyorum.
Koy koy koy. Koyun.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Bu tarafa saklan. Abi yukarıda.
<laughs>
Yine orada.
Bir düşman kaldı.
Hedef harcandı.
Güzel. Biz kazandık.
Sessiz ol arkadaş.
Baskılıyorum.
Sağına vur.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Alıyoruz ya.
Öldürebilir miyim?
Dolduruyorum.
Çok konuşma şabal.
Terbiyesiz.
Çok eğleneceğiz.
Ben bütün seslerini kapattım bunu.
A'da düşman var. Çanta yolda. Yük kalmadı.
Gözlerini kapatalım.
Abi sana yardıma geliyorum ben.
Av başladı.
B site. Hepsi B site'da. Kanka bir, bir el derecesiz girelim. Alışırız.
Buraya bakıyorum.
Oğlum ekipmanla oynayınca da bok gibi oluyor lan.
Güm.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam karşıma çıktı. Solda da var.
Bir düşman kaldı.
Ben ona dedim.
Adam oynadı.
Abi biz de yapabiliriz ya. Özgüven yeter. Bizim inancımız yeter abi. Ben inanıyorum.
Bu yarının son turu.
Abi
Sakın vurulmayın. İnsan yedek parçası zor bulunuyor.
Hayda.
Çağrı iki kişiyi öldürmüşüm bile kral.
Bir kişi öldürdüm ama olsun.
Abi lan.
Sıkıntı yok kanka, takım oyunu bu zaten.
Ezin onları.
Allah razı olsun.
Bıçak atıldı.
İzini buldum.
Kimse kaçamaz.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Heaven, heaven, heaven.
Bir düşman kaldı.
Anasını yiyeceğim, bir dakika müsaade et.
Bitti gitti.
Hayırdır sen abime? He?
Çanta yolda. Yük kalmadı.
Dolduruyorum. Taraf değiştiriliyor.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Çağrı çok
Abim benim ya.
Bir şey olmadı ama acıyor.
çok canlı amına koyayım. Çok canlı amına koyayım.
Küfür etme. Videodayım.
Kanka ben sesi olayı çözemedim ya.
Sesin çok iyi şu an benim için.
Kıyameti koparacağız.
Sen küfür etme de video güzel çıksın abi. Çocuklar izliyor ya, küçük çocuklar da. Onlara iyi bir örnek olarak.
B'deler.
Ne yapıyorsun sen?
Garaj be.
Biri indi.
Garaj.
Abim, bebeğim benim.
Garaja dikkat.
Bir düşman kaldı.
Buraya bakıyorum.
A A. Mid'de kal Çağrı, mid'de kal.
Dostum yok.
Son otuz saniye.
Çanta yolda.
Kanalizasyon.
Orada.
Üf kral.
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi.
Bebeğim dedim uyuyacağım ona.
Son bir savaş daha.
Bugün biz buradayız, buradayız, buradayız.
Çağrı sal.
Buraya bakıyorum. Bay bay. Ultim hazır. Ortada düşman var.
Mallık yaptım ya.
Garaj.
Kanka ses, sesim geliyor mu?
Bakın şimdi.
Geliyor geliyor.
B'de düşman var. Çanta yolda.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Yük kalmadı.
Bekle bekle.
Savunucular kazandı.
Eğer bir el derecesiz gireceğiz sonra.
Yine öldürdüm.
Gururlandım ha.
Aynen. Güzel oynadın.
Derecesiz geliyor mu?
Bir dakika. Bir durdurayım.